sahip olduğunu fark ediyorum. Çok fazla güneş ışığına maruz kaldığı zaman yakıcı sıcaklar yaz ayları da başladı. Yakıcı sıcaklarda orkidemin zarar görmesini istemediğim için. Orkideler malum suyu severler, nemi severler. Onları sevdikleri ortamı meydana getirmeye çalışıyoruz evimizde. Evet arkadaşlar, orkidemizi saksısına yerleştirdik. Biraz bastırmak istiyorum. Az önce ayırmış olduğum orkidemi de daha önce suda beklettiğim e, malum orkide toprağı, tahta, suda beklettiğim toprağını nemli olması için orkidemi o dikiyorum. Çok da köklerine bastırmadan, kökleri hafif yukarıda kalacak şekilde Orkidemin dikme işlemini gerçekleştiriyorum. Ben orkidemin daha önce çıkartmış olduğu dalın ikinci boğumundan keseceğim. Evet. Yeni bir orkidemiz meydana geldi. Burada da az önce gösterdiğim gibi dikkat ederseniz bir keikimiz daha var. Biraz daha büyümesini bekledikten sonra bunun da ayırma işlemini gerçekleştireceğim. Ben orkidelerin sulamasını şu şekilde yapıyorum. Orkidelere e, orkidenin toprağının tamamıyla su içinde kalacağı şekilde bir kaba yerleştiriyorum ve yaklaşık bir yarım saat köklerinin e, suyu çekmesini, yeşillenmesini sağlayacak şekilde orkidemin bekletiyorum. Ondan sonra orkidem dip kök, kök kısımları yeşillendikten sonra orkidenin suyunu süzdürerek tekrar e, evimde güzel bir köşesine yerleştiriyorum. Bugün size orkidenin e, R K ikisinin ayırma işlemini gerçekleştirdim. İlerleyen videolarımızda da bu yavrumuzun tuttuğunu, çiçeklendiğini size göstermek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir videoda buluşmak üzere.